Bende de bir şey var. Ben çektim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vahit. Bugün Wolfteam oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Arda var. Merhaba Arda.
Merhaba.
Arda ateş diriliş efsane lan. Ejder setle birlikte falan da fena görünüyor ha. Oo.
Abi biri geldi ölünce.
Oğlum kim sıkıyor lan? İlk kill yine benden. Ben öldüm, yaşasın.
Yo, ilk kill'i ben aldım.
Tamam oğlum, ben öldüm diyorum işte. Sakin ol.
Ha.
Öldüm dedim. Oğlum isimsiz çok fena oynuyor ha.
Kim?
İsimsiz.
Ben de oynuyorum.
Of. Oğlum değişiyor lan, delik deşik geliyor ha direkt.
Kafana vurdum ha.
Oğlum döveceğim ha bak seni ha.
Vay, bir canım var.
Yeter kase attın lan bana. İkinci video hala kase atıyorsun, hala kase atıyorsun lan. Yeter ya. Kardeş zahmet oldu. Öl artık yani.
Onu da alacaktım da vazgeçtim.
Oğlum şeyi, şeyi biliyor musun bilmiyorum. Cowboy silahını biliyorsun değil mi sen?
Ne? Hı hı.
Az siktir lan oradan, yeter. Fazla öldük size.
Biri zıpladı şeyle, kurtla zıpladı geliyor.
Ya ama kaç kaç kaç. Ya kaç ya. Oğlum öbüründen kaçmış zaten. Ben Bora'yla başka adam öldürmüş ya. Bence ateş dirilişe henüz alışamadım. Ne diyorsun Arda?
Aa, öldüm.
Oğlum keşke bu efsane dövmesi bitmemiş olaydı ya.
Bizim adam şey ya, iki yüz canlı.
Aa ben aldım neyse. <laughs> Yaşasın, onu da ben alayım yani.
Ay yanımdaymış.
Kim sıkıyor lan gene?
Oha, adamda barut dirilişi var lan.
Şeyin isimsizin legend'ı var. İsim, isimsizin legend'ı var.
O barut dirilişi değiştim değiştim de yirmi beş can bıraktı bende. Oğlum kaçtı lan lan oğlum çok hızlı lan bu.
Vahit önüme niye geçiyorsun Vahit? Arkanda adam geliyor kaç.
Gelsin ya. Barut mu geliyor?
Bilmiyorum, hayır.
Barut, barut gelmiyorsa gelsin ya.
onuncu.
Ben yürek yedim galiba. Hepsini atladım. Oğlum gene silahla öldürdüler, öldürdüler lan.
Adam bana neyle vurdu lan öyle? yirmi altı canım kaldı.
Oğlum adamı alacaktım, aşağı atladı o isimsiz.
Oha tek attı.
Ben aldım. Oğlum bu karakter süper ya.
Oğlum arkamdan çıktı.
Oğlum ateş dövmesi var ha herhalde şeyde onuncu yılda. onuncu yıl karakteri zaten güçlü. Ama adamın dövmesi mövmesi falan filan da güçlü yani. Bak dövmeden öldüm. Dövmeden öldüm değil mi? Heh, dövmeden öldüm.
Lan oğlum lan.
Kardeş öl artık ya, yeter ama. O barut ölüşmüş lan, ben diyorum niye ölmüyor? Yiğit Demir falan sandım ben.
Silahlı vurdum da.
Oğlum adamların şeyleri, donanımları süper ya. Ateş de var ya harbiden.
onuncu yılda Legend var biliyor musun? O yüzden vuruyor.
Legend dövmesi mi var?
Yok silah.
He silah. Oğlum çok güçlüler lan. Karşı takım falan. İyi de oynuyorlar ama Allah var yani.
Nereye? Allah belanı versin. Vay hadi çevirek maçı.
Öldüm, öldürdüm sonunda ya. Oğlum çok güçlü lan.
Bekle beni beraber gidelim.
Neredesin?
Aşağıda arkanda şey onuncu
Öldün mü lan? Oğlum arkandan gelip öldürdü lan. Kim o, nerede? Oğlum kaçamadım ya. Bak sendeki silahla, sendeki silahla öldürdü ha beni.
ışınlanma lan.
Gördün mü sendeki silah silahın gücünü?
Ben...
Of ben kafa attım da onuncu yılın Legend dövmesi falan. Barut'a bir kafa.
Oğlum bu ne ya?
Oyun.
Geber artık geber.
Oğlum yanlışlıkla yukarı çıkabildim işte ilk defa ama.
White vur artık onu.
Ya o kadar vur vur vur. Ondan sonra Arda da gelip kase atsın her zaman olduğu gibi. Bak yine ona da kase atmışsın. Onu da ben almadım ya. Yeter ama ya. İsyan ediyorum. Senin yüzünden isyan ediyorum. Almışsın bir tane silah. Sabaha kadar karşı oğlum ışınlandım lan, adamı adama vuruyordum. Adam ışınlandım, bir de adamın kucağına gittim, adam beni öldürdü ya, olaya bak ya.
Ha var. Aramızda yirmi fark var adamlarla. Hadi alalım.
Kardeş.
Allah belanı versin.
Rakip bizi var ya eziyor ha, eziyor, bildiğin eziyor. Barut bir kafada.
Arkanda. Ölmüyor bu.
Bak gene onuncu yıl geldi ha. Abi onuncu yıl O G'lere bedel ha, bak çok ciddiyim.
Allah belanı versin.
Lan oğlum ya.
Oğlum bu onuncu yıl bana tek atıyor.
onuncu yıl tek atar kardeş tabii senin karakteri. onuncu yıl.
Oğlum adam uzakta gelmiş.
Yalnız bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Şey, e, adı neydi? Bak ne diyeceğimi unuttum lan bana.
Allah belanı versin.
Bizim adam uzaksa taradı ya. Bizim adam ancak normal ekipmansız kardeş. Adamların hepsi onuncu yıl. Barut diriliş, cart, curt. Bize bir tane adam akıllı kişi gelmedi. Ne oldu? Kaçtın, gelmiştin silaha.
Al.
Niye kaçtın kardeş? Korktun mu? Oğlum ya. Oha canı gitmiyor ya. Onda vampir kurt pençesi de var ha herhalde. Barut bir kafada.
Öleceğim.
Arda sen de olmasan var ya, diğer adam adam almıyor ha. Tek başımıza oynuyoruz yemin ediyorum.
Sıfırın dokuz gidiyor oğlum adam ne sanıyorsun?
Kardeş öl.
Kaçtı şerefsiz. Lan o da ölmüyor. Arda, bu oyunu var ya, affedersin ama bir küfür söylüyorum işte, anla sen.
Ha.
Alamayız kardeş. Anladın mı ne dediğimi?
Evet.
İyi.
Alamayız ki karşıda onuncu yıl ve o pençe ne?
Ateş pençesi var adamda, ateş pençesi. Legend dövmesi var. Bir O G dövmesi yok. Bak adama kafa atıyorum, ölmüyor.
<laughs>
Öldü, yaşasın, çok mutluyum. Aldım. Lan ikisini almıştım, üçüncüyü alamadım. Gene beni aldı ya. Lan Simon Body var lan. Dövmesi mi güçlü neyi anlamadım. Ölmüyor ya. Oo, M beş, M beş yüze fena çaktı bana ha.
İyi o zaman ben de düşüreceğim alayım.
Kardeş neyle alıyorsan işte adamı, ben bilmem.
Allah belanı versin senin karakterini.
Lan ölmüyor ya. Ölmüyor. İnsanken kaç tane pençe atıyorum, takla atıyorum adama, ölmüyor ya. Lan az önce git Arda. Lan.
Vur buna, vur vur vur, ölsün gebersin.
Kurt, kurtken takla atıyorum ölmüyor. İnsanken takla atıyorum.
Vur vur lan, az canı var, vur.
Bak adamı kurtken takla atıyorum ölüyor, tek yiyor.
Aynen.
İnsanken takla atıyorum, iki tane takla atıyorum ölmüyor. Neredeler?
otuz sekiz can var.
Ölün artık, ölün. Oğlum hile mi ne anlamadım ki yani o adam. Diğerleri hadi eşyası eşyası var. onuncu yıl karakteri var adamda. Öldürsün zahmet olmazsa yani de. Bak bak kaç tane bak, yeter yeter, öl artık öl.
yedi canlı.
Ölmüyor. Bize başka adam girdi bu arada. İnşallah iyi bir şeyler vardır onda.
Yarım saattir yedi canlı oynuyorum ama.
Bu sefer ben sana karşı attım.
yedi canlı oynuyorum oğlum ben.
otuz sekiz yanı kaldı lan, az kalsın alıyordum ha.
Allah belanı versin.
Baksana bak, o isimsiz, isimsiz şu anda kral olan ölmüyor. elli bir kere öldürmüş. elli bir kere. Ölmüyor o adam.
Al sana isimsiz.
Arada bir ölüyor, hile olduğu anlaşılmasın diye ya.
Öldü.
O adam hile, bak ben sana söylüyorum.
Ee, yüz canı var.
Abi takla manyağı ettim adamı, öl ya artık, öl ya, Allah için öl ya. Tribe girdim ha burada.
Al.
Aldım onu. üç tane takla attım anca öldü ha. Güç vuruşu da dahil bu arada o taklaya, onu saymadım.
Tarıyorum onu arkadan. Vur vur vur.
Nereye vuruyor? Ateş pençesinden öldüm.
Az canı var.
Ateş pençesi yirmi yirmi mi götürüyor?
Çok az canı var.
Ne yapıyor? yirmi canım vardı, küfretmedi bile ya.
Bilmiyorum ki. Ee, yüz altmış dokuz canı var.
Kimin?
Ee, on yıl.
Temiz. onuncu yıl temiz. Küfre. Keşke ateşim gidilmiş olsaydı ya. Of, kafa yedim. Hayır. Ya hayır ya. Gördün mü bana olanı? Oğlum adamın dövmesi falan da o kadar güçlü değil. Bir ateş pençesi var ha.
Gök boru var oğlum adamda. Gök,
Neyi var? Anlamadım.
gök boru. Gök boru.
E o dövme güçlü değil ki oğlum. Her şeyden çıkıyor o dövme.
Yo çok kötü.
Güçlü değil değil mi o dövme?
Evet. Kötü. Oo ya.
Lan oğlum bak ikisine de kase attın ha gene, gördün değil mi? Kendi kase attı. Bir zahmet görmüş olsun. Benimki de soru. Kardeş yeter ama ya. Lütfen öl ya artık ya. Öl ya. Arda bir sonraki videoda o- oda açma kardeş. Biz odaya girelim. Bunlar senin açtığın oda sıkıntı oluyor genelde. Al, aldım onu.
Helal Vahit.
Lan oğlum.
Çok iyi olmuş.
Oha lan. Direkt diriliş tek attı lan. onuncu yıl karakteri de tek attı ha. Oo, bu bacı kardeş top da atıyor lan.
Onlar ölmedi maçlar atladı.
Oğlum adam A F K lan.
Bu maçı çevirirsek LoL'ü bırakıyorum.
He, bu maçı çevirirsek. Adamlar hile ve diğerleri de güçlü.
Anayım. Taradım onu, az canı var, al onu.
Oo aldım.
Abi ölmüyor ya. Ölmüyor ya. Şuraya girdim. Ölsene abi. Bak bak yaptıklarıma bak bak. A F K adam bak. Bak. Kendimi vuracak olduğumda dönüyorsun ama çakal. Kim sıktı lan? Söylemeyeceğim. Arda. Ben bir ara sesin çıkmayınca ne oluyor oğlum dedim bayağı.
Ha? Ben kaçıyorum valla. Adamdan saklanıyorum.
Oğlum önceki ateş dirilişler bile daha daha, daha iyilerdi lan, değil mi? Ne diyorsun Arda?
Bende ne şey var pençesi?
Kaçma. Bende pençe yok. Ejder set taktım.
Ha. Arkanda.
Temiz. Aldım onu.
Oğlum adam nerede ben neredeyim ya?
Kaç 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 kaç.
Oynuyorum. <laughs> yüz yirmiye yetmiş ne geliyor?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.